Yo, Saber, stab this shit out, man.
Takamamış altınlar, alamamış ex aşklar. Bana rastlayana kadar yaşamamış bir başka. Diamond boynundan akar, damlıyor baksana. Son model araba villa, ona daha fazlasını harca, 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 daha fazlasını harca.
Olsa da harcasam daha fazlasını, demem hiç asla yüz onla daha fazlasını. O hep ister yaşamakta çok kafasını, bilmez miyim her akşamdan sabaha kalışını. Güzelim senle biz aynı kaba sıvışırız. Gözlerinle bir taşırım yine gecemi kamaştırır. Dolaşır sikim o saçlarının arasına alışır. Memenden ısıldım, gel biraz buraya azıcık yanaşalım. Diyorlar Onur ne edepsiz, hanımefendi dans etti sebepsiz. E saçacağım parayı sebepsiz. Ay wow. İstemiş çanta o demiş ki gereksiz. Alırız YSL istersen, alırım twerk'ün istemsiz. Kesenin ağzını bak açtım, karnımı acıkmış ha tatlım. Nusret'ten şaşmam dana tatlı, senin de kıvrımlar baya tatlı. Ağzım biraz bozuk kusura bakma, ama para benim cepte her zaman bu şaşmaz. Sürtü saçar yine tabii her zaman bu şaşmaz.
Takamamış altınlar, alamamış ex aşklar. Bana rastlayana kadar yaşamamış.